Başın sağ olsun Onur abi.
Ne yaptınız? Öğrenebildiniz mi?
Öğrendik yeğenim, öğrendik. Eski düşmanlardan Şahinlerin Yavuz'u var. Onun oğluymuş. Adı Murat.
Tamam da emmi. Kahpenin babasını babam öldürmedi ki.
İşin pisliği orada ya. Bizden biliyorlar şerefsizler.
Adresini buldunuz mu?
Adana'dalar. İşin peşindeyiz. Bugün yarın düşüreceğiz, merak etme sen.
Sakın ha sakın. Yerini yurdunu öğrenin, tamamdır. Ben çıkana kadar da bir şey yapılmayacak. Babamın intikamını almak benim hakkım. Kin yuttuk. Kan kusacağız emmi.